Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kargodan bek- e, beklediğim bir şey geldi. Bilgisayarım çok ısınıyordu ve onun için kendime bir fan aldım, soğutucu aldım. Ve bunu sizlerle birlikte deneyeceğim. Hemen şöyle geçelim. Evet, bu A N C kırk D Ad-, Addition şeyli Windows, Mac ve flash bellek yeri varmış. <clears throat> Giriş ve çıkışı notebook soğutucu pad olarak geçiyor. Şunu böyle kenara koyalım. Bu da bizim bilgisayarımız. Şöyle bilgisayarımı hemen elime alacağım. Şimdi yataya geçelim. Yok, devam edelim. Şimdi öncelikle kutudan neler çıkıyor ona bakalım. Şöyle. Evet, şöyle çıkışları var. Bakın, bir giriş, bir de çıkış. Ah. Evet. Ve kutunun içinden bir de kılavuz çıkıyor. Hemen bir kılavuza da bakalım. Hemen. Şöyle hemen bir kolumu sokayım. Bu bu garanti belgesi. Ne, ne yazıyor? yirmi derece yükseklikteymiş. Bir giriş, bir çıkış varmış. Kullanıcıların dikkatine diyor. Tamam, şunu hemen kutuya koyup bir de deneyelim. İnşallah çalışır. Evet, şöyle bir fan. Hemen şöyle şuradan ayaklarınızı ayaklarını açalım.
Evet, evet açtım. Hemen şu. Bakın şu anda bilgisayar şey ama fiş takılı olmadığı için çalışmıyor. Hemen şunu şöyle, pardon, şöyle takıyorum. Ve bakın şurada, aa, bilgisayar kapandı. Şöyle fan ledli. Evet. Fanımız çalışıyor. Bilgisayar kapandı. Hemen kendimize geçelim. Evet arkadaşlar. Bilgisayara baktık hep beraber. Yani fana baktık hep beraber. Çalışıyordum. Güzeldi. Ee, ben beğendim. Yani kullanışlı bir alet. Tabii böyle daha daha fazla böyle hava vermesi bence daha güzel olurdu. Yani, yani. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.